Yeni bir videodan herkese selamlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili çok bomba haberlerim var sizlere. Bu videoya en az 1000 like bekliyorum canlar. Bu aralar çok yoğun bir dönemden geçiyorum. Suratıma bakınca anlarsınız yorgunluğumu, saç sakal birbirine girmiş. Böyle karşınıza çıktığım için de kusura bakmayın lütfen. Ve Mobile Legends oyunu ile ilgili vermek istediğim o kadar çok haber var ki hepsini bu videoya sığdıramadım. Videoların devamı seri bir şekilde gelecek. Attığınız her like, yaptığınız her yorum, kanalıma abone olup bildirimleri açışınız benim için büyük bir moral motivasyon kaynağı. Lütfen esirgemeyin. Haydi videoya. All-Star etkinliği ile ilgili önemli yenilikler, gelişmeler var canlar. Biliyorsunuz Popol Kupa'nın kostümünü All-Star etkinliğinden alacağız ve ücretsiz bir şekilde elde edeceğiz. Akai'nin kostümünü aldığımız mantıkta zar atma mantığı olacakmış etkinlikte. Detaylar daha da çok netleşiyor. Ücretsiz alacağımız Popol Kupa kostümünün görüntüsü bu şekilde olacak. All-Star için böyle etkinlikler de gelecek canlar. Demişim ya size hani Jurassic Park temalı bir etkinlik olacak diye. Etkinliğe baktığımız zaman Mobile Legends oyunu nasıl Naruto işbirliği için bize antrenmanlar, görevler getirmişti ya, oyun içerisinde oyun. Aynı mantıkta böyle balık tutmaya çalıştığımız, roket atarak uçan şeyleri vurmaya çalıştığımız, dinozoru hoplattığımız, mızraklar atarak farklı şeyler tutmaya çalıştığımız etkinlikler de olacak. Bu etkinliklerde biriktirdiğimiz puanlar Popol Kupa'yı ücretsiz almaya da katkı sağlayacak arkadaşlar. Efsane bir All-Star etkinliği bizleri bekliyor. Yakın zamanda oyunumuzda olacak All-Star etkinliği ile ilgili çok kesin bir tarih söyleyemiyoruz. Çünkü Mobile Legends oyunu normal şartlarda All-Star'ı bu ay içerisinde getiriyordu ama Naruto olduğu için ve birçok etkinlik olduğu için ne zaman getireceğini kestiremiyoruz. Ama çok yakında kesin tarihleri sizlerle paylaşacağım. Yeni gelecek olan All-Star etkinliğimizin arka planı Background'u da bu şekilde olacak. Kırmızılı siyahımsı tonlarda. All-Star etkinliğinden elde edeceğimiz Cavit kostümünün de görüntüsü bu şekilde olacak. Cavit kostümüne ait gelecek olan pas etkinliğinin de arayüzleri bu şekilde olacak. All-Star pas etkinliğini zaten geçtiğimiz yıldan hatırlıyorsunuz. Melisa'nın Sparta kostümünü o şekilde almıştık. Hatta yakın zamanda Leslie Baras kostümlerini de pas etkinliklerinden almıştık. Böyle bir etkinlik olacak. Popol Kupa'yı anladık. Cavit'i anladık. Peki Helcurt kahramanının kostümünü nasıl alacağız? Form sitelerinde çok ilginç bilgiler var arkadaşlar. Normalde oyunumuza All-Star etkinliği geliyordu. Bu etkinliğin Part 1, Part 2 premium tedariği oluyordu. Günlük indirimli 1x yapabiliyorduk, 10x yapabiliyorduk. Etkinliğin ödül havuzunda farklı kostümler oluyordu. Ve promosyon elmasları da bu dönemde geliyordu. Bizler için çok faydalı bir şeydi. Form sitelerinde yazan veriye göre Mobile Legends oyunu All-Star etkinliklerinin geliş mantığını da değiştirebilir. Bunu da araştırıyorum. Diğer videolarda detaylı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Mükemmel bir All-Star etkinliği için hazır olun canlar. Haziran ayının 18'inde sezon yenilenince oyunumuza yepyeni şeyler gelecek. Mistik Ligi'ne çıktığınız zaman Mistik lobisi ekranda görmüş olduğunuz gibi otomatik yenilenecek. Bu görüntüye bürünecek. Ve Mistik oyuncular sizi davet ettiğinde Mistik oyuncuların davet ettiği ekranın görüntüsü de bu şekilde olacak canlar. Mistik oyuncuların profil kartı bu şekilde olacak. Farklı mistik kademeleri için aşağıda görmüş olduğunuz gibi farklı rütbe çerçevelerde oyunumuzda yer alacak. Yeni süre sınırlı rütbelerde yeni sezonla birlikte oyunumuzda olacak.
Canlar, oyunumuza gelecek olan yeni bir özellikten sizlere bahsetmek istiyorum. Sezon yolculuğu alanına girdiğimiz zaman Mistik Ligi kostümü diye bir alan var. Bu alana tıkladığımızda burada yılda bir kez diyeyim 40 mistik jeton toplayarak mistik kostümleri alıyorduk ya. Mobile Legends oyunu buranın mantığını değiştirecek. Yeni mistik kostümümüz Hylos olacak ama burada bir mağaza olacakmış ve bizler lig kastıkça daha fazla mistik jetonları toplayabileceğiz. Topladığımız fazlalık mistik jetonlarıyla birlikte mağazanın içerisinde yer alacak sezon kostümlerini alabileceğiz. Hatta Mobile Legends oyunu bu sezon kostümlerini sadece mistik para kasıp mistik mağazadan alabileceğimiz bir mantıkta getirebilir. Yani normal şartlarda parça mağazasına düşüyordu, oradan alıyorduk. Form sitelerindeki verilere baktığımız zaman mistik paralarımızla birlikte mistik mağazasından zamanında alamadığımız sezon kostümlerini tekrardan alma imkanımız olacak. Gelişmeleri aktarıyor olacağım. Canlar, Metro Zero serisi Temmuz-Ağustos gibi oyunumuzda olacak. Etkinlikle ilgili birçok detayları sizlerle paylaşmıştım. Etkinliğe dair yeni görseller ortaya çıktı. Gelecek olan Metro Zero etkinliğinin eşyaları bu şekilde olacak canlar. Birçok detay ilerleyen günlerde çıkacaktır. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Harley kahramanı için böyle bir kostüm anketi var canlar. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi Harley kahramanına epik bir kostüm olarak gelecekmiş. Etkinlik kostümü olarak da gelme ihtimali çok yüksek. Detayları araştırıyorum. İlerleyen günlerde sizlerle bilgisini paylaşacağım. Biliyorsunuz ki Harley kahramanı için Zenit kostümü de oyunumuza gelecek. Yeni kahramanımız Zetian test sunucularına geldi canlar. Biliyorsunuz Haziran ayının 18'inde sezon sıfırlanıyor. Yeni sezonla birlikte Zetian'ı Haziran ayının 18'inde oyunumuzda göreceğiz. Kahramanın genel görünüm bu şekilde olacak. Bir de normal kostüm var. Normal kostümünün giriş animasyonu ve görüntüsü de bu şekilde olacak. Normal kostümünde lansman haftasına özel indirim olacak. Kahramanımız büyücü rolünde, hasar, kitle kontrol özelliklerine sahip, dayanıklılığı orta seviyenin bir tık altında, saldırıları orta seviyenin üzerinde, kontrol etkisi normal, zorluk seviyesi ise zor bir karakter değil, herkes oynayabilir. Zetian'ın iki pasif var. Birincisi etrafındaki halkayı görüyorsunuz. Yani Zetian'a saldırmaya cüret eden rakiplerine hasar veriyor, sersemletiyor ve geri savuruyor, kalkan da kazanıyor. Alt tarafta dolan ilerleyen barı görüyorsunuz. 120 saniyede bir böyle olacak. Zetian'ın ikinci pasifi ise 10 yükle sınırlı. Şöyle becerilerinizi kullandığınız zaman 5 saniye süren bir can yenileme kazanıyorsunuz. Zetian'ın birinci yeteneği anka vuruşu. Hedeflenen yöne doğru dalga gönderiyor. Eğer birinci yeteneği rakibi orman canavarlarına vesaire tutturursanız dalganın devamı da geliyor. Bakın şöyle pat pat pat. Birinci yeteneğin çok güzel özelliğinden birisi ise onu kullandığınızda diğer yetenekleri de kullanabiliyor olmanız. Zetian'ın ikinci yeteneği belirtilen alana doğru bir anka ruhu gönderiyor. O alan içerisindeki rakiplere hasar veriyor. İkinci yeteneğimizin şöyle bir özelliği daha var. Anka ruhunu gönderdiğimiz zaman alan içerisindeki rakipler kısa süreliğine de olsa bir yavaşlatma alıyor. İkinci yeteneğimi kullandım. Baktım adam alanın içerisine çıktı, hemen koşu yoluna bir daha atıyorum. Bu güzel bir özellik.
Zetian'ın ultisi çok elverişli. Ultiyi kullandığınız zaman kendi takım arkadaşlarınıza hareket hızı veriyorsunuz. Rakip kahramanların görüşünü alıyorsunuz. Onlara hasar veriyorsunuz. Yi Sun-shin'in ultisi gibi düşünebilirsiniz. Bastım ultiye, herkese hasar veriyorum. Görüşlerini alıyorum. Ayrıca takım arkadaşlarımın da hızlandırma almasını sağlıyorum. Yeni kahramanımız Zetian'la ilgili çok fazla detaya girmedim. Çünkü Haziran ayının 18'ine kadar kahraman üzerinde birçok değişiklik yapılacaktır. Şu kadar vuruyor, bu kadar vuruyor, şu oluyor, bu oluyor, bunlara gerek yok. Genel olarak kahramanımızın özellikleri bu şekilde olacak. Yeni güncelleme notları test sunucusuna geldi. Sevineceğiniz güncellemeler geliyor. Güncelleme notları Mayıs ayının 20'sinden sonra Mayıs ayının sonuna doğru orijinal sunucularda yerini alacak. Aamon kahramanına buff geliyor. Pasifinin hız artışı %80 oldu. Artık her gelişmiş temel saldırıda 0.5 saniye bekleme süresi kısaltma vermek yerine gizlenme formu bittikten sonraki ilk temel saldırılarında tüm yeteneklerin bekleme süresini 1 saniye kısaltacak. Amon'un birinci yeteneğinin bekleme süresi ilk seviyelerde 6.5 saniye, maksimum seviyede 5 saniyeye kadar düşecek. Birinci yeteneğin kamuflaj halindeyken bıçak doldurma hızı 1 saniyeden 0.5 saniyeye düşürüldü. Bunlara ek olarak birinci yetenek kullanıldığında zırhın şarj olma durumu kaldırıldı. Aamon kahramanın ikinci yeteneğinin bekleme süresi artık ilk seviyelerde 10.5 saniye, maksimum seviyede ise 8 saniyeye kadar düşecek. Aldous kahramanına buff geliyor. Aldous kahramanının birinci yeteneğinin mana tüketimi ilk seviyelerde 60, maksimum seviyede 85 iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyede 45, maksimum seviyede 60 olacak. Arlott kahramanına buff geliyor. İkinci yeteneğinin can yenilemesi ilk seviyelerde 70, maksimum seviyede 270 iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyede 70, maksimum seviyede 350 olacak. Uzayın oyunda daha iyi can çalabileceksiniz. Benedetta'ya buff geliyor. Düz vuruşuna basılı tutarak daha hızlı bir şekilde doldurma ve ileri atılma durumuna geçebilecek. Diggie kahramanına buff geliyor. Diggie'nin birinci ve ikinci yeteneğini kullanırken ki o toparlanma süresi var ya, bu hızlandırıldı. Yani birinci ve ikinci yetenek artık daha hızlı bir şekilde iş görecek. Florian kahramanın ultisine nerf geliyor. Müttefiklerinin takım arkadaşlarının aldığı can oranı %20'den %12'ye düşürüldü. Gord kahramanına buff geliyor. Gord kahramanı birinci yeteneğini atarken ki toparlanma süresi %20 azaltıldı. Yani birinci yeteneği kullandığınızda toparlanma süresinin ne kadar seri olduğunu hissedeceksiniz. Bununla orantılı olarak birinci yeteneğin fırlatma hızı 12.5 saniyeden 14 saniyeye çıkartıldı. Bir önceki güncellemede yetenekleriyle ilgili önemli ölçüde süre azaltımı yapılmıştı. Yeni düzenlemeye baktığımız zaman Gusion kahramanın ultisinin bekleme süresi ilk seviyelerde 24 saniye, maksimum seviyede 16 saniyeye kadar düşecek. Buna ek olarak ultisini kullandıktan sonra gelen ikinci ileri atılma özelliğinin mesafesi ve hızı %33 artırıldı. Kagura kahramanına buff geliyor. Kagura'nın pasifinin Kalkan miktarı 280 artı toplam büyü gücünün %50'si kadarken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte 450 artı toplam büyü gücünün %80'i kadar olacak. Kagura'nın ikinci yeteneğini kullandığımızda kısa bir süre daha saflaştırma etkisi kalmaya devam edecek. Kalea kahramanından nerf geliyor. Pasifindeki ikinci geliştirilmiş saldırı hasarı 300'den 200'e düşürüldü. Birinci yeteneğin temel hasarı ilk seviyelerde 250, maksimum seviyede 400 vururken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyelerde 250, maksimum seviyede 350 vuracak. Karina kahramanından nerf geliyor. Bir önceki güncelleme notlarında Karina'nın birinci yeteneğini ilk seviyelerde 7 saniye, maksimum seviyede 5,5 saniye kadar düşürmüşlerdi. Bu daha orijinal sunuculara gelmeden yeni bir güncelleme geldi. Karina'nın birinci yeteneği artık eskisi gibi olacak. 7 saniyede sabit her seviyede. Kimi kahramanı ile ilgili düzenleme yapılıyor. Ultisindeki %75'lik yavaşlatma durumu vardı. Bununla ilgili bir sorun varmış. Bunu düzeltmiş Mobile Legends oyunu. Buna ek olarak Kimi'nin ultisinin hasarı %25 azaltıldı. Lancelot kahramanına genel olarak buff geliyor. Pasifinin süresi 4 saniyeden 5 saniyeye çıkartıldı. Birinci yeteneğinin temel hasarı ilk seviyelerde 100, maksimum seviyede 250 iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyelerde 200, maksimum seviyede 325 olacak. Lucas kahramanından nerf geliyor. Kutsal canavar modunda öldüğünde pasifi sıfırlanacak. Birinci yeteneğinin temel hasarı ilk seviyelerde 270, maksimum seviyede 570 vururken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte birinci yeteneğin temel hasarı ilk seviyelerde 220, maksimum seviyede 520 vuracak. Lunox kahramanına buff geliyor. Birinci ve ikinci yeteneği daha seri bir şekilde kullanabileceksiniz. Daha sonrasında herhangi bir forma döndüğünüzde o formun süresi bittiğinde diğer forma geçmeniz daha da kolay bir hale gelecek. Minotaur kahramanına buff geliyor. Temel fiziksel savunması 18'den 23'e, temel büyü savunması ise 10'dan 15'e çıkartıldı. Minotaur'un ikinci yeteneği öfke halindeyken giden cana oranla verilen can miktarı %5'ten %10'a çıkartıldı. Yeni gelen güncelleme ile birlikte Minotaur hem daha iyi tanklayabilecek hem de daha iyi can basabilecek. Minsar kahramanına buff geliyor. Pasifindeki temel hasar ve temel yenilenmesi 300'den 400'e çıkartıldı. Nolan kahramanına buff geliyor. Nolan'ın temel hasarı 220'den 280'e çıkartıldı. Roger kahramanına buff geliyor. Roger'ın insan formundayken birinci yeteneğini artık daha hızlı, daha seri bir şekilde kullanabileceğiz. Roger kahramanın ultisi ilk seviyelerde 9, maksimum seviyede 4,5 saniye kadar düşerken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyelerde 6, maksimum seviyede yine 4,5 saniye kadar düşecek. Erken oyunda ultisi daha hızlı dönecek. Rabi kahramanına efsane bir buff geliyor. Pasifine göre savunma artışı 9'da başlayıp 30'a kadar çıkıyordu. Yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte savunma artışı 8'den başlayıp 25'e kadar çıkacak. Ama can çalma yüzdesi %5 ile sabitken yeni gelecek güncelleme ile birlikte can çalma yüzdesi ilk seviyelerde %6, maksimum seviyede %20'ye kadar çıkacak. Selena kahramanından nerf geliyor. Selena'nın ultisinin bekleme süresi ilk seviyelerde 5.5, maksimum seviyede 4 saniye kadar düşerken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte tüm seviyelerde 5.5 saniye olacak. Yi Sun-shin kahramanına buff geliyor. Yi Sun-shin kahramanının ultisinin bekleme süresi ilk seviyelerde 72, maksimum seviyede 60 saniye iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte tüm seviyelerde 60 saniye olacak. Buna ek olarak Yi Sun-shin'in ultisini kullandığımızda gemiyi fırlatma süresi vardı ya rakiplere. Bu süre 10 saniyeydi. 15 saniyeye çıkartmışlar. Yani gemiyi fırlatmadan önce üstünde daha çok gezip daha iyi planlama yapma imkanımız olacak. Yu Zhong kahramanına buff geliyor. Yu Zhong'un ultisinin temel hasarı ilk seviyelerde 180, maksimum seviyede 310 iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyelerde 200, maksimum seviyede 400 olacak. Buna ek olarak ultisinin can artışı ilk seviyelerde 600, maksimum seviyede 1000 iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte yine ilk seviyelerde 600 olacak ama maksimum seviyede 1400'e kadar çıkacak can artışı. Bitmeyen savaş itemine buff geliyor. Can yenilemesi 60 artı toplam fiziksel saldırılarının %50'si olacak. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.